Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi. 1 numaralı Çakırlar 2 boy kadar, 6 numaralı Prenses Sibel'de 1 boy kadar geç başladı. 5 numaralı Maggie Hawk koşudaki liderliği aldı. Farkı bir anda 3 boya kadar çıkardı. 4 numaralı Ice Tea ikincilikte. 2 boy gerilerinde orta kulvarda 7 numaralı Towards Victory. Yarım boy gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Elavyon. 1,5 boy kadar geride. İç kulvarda 3 numaralı King of the South dışında 6 numaralı Prenses Sibel 3 boy gerilerinde 1 numaralı Çakırlar sırasıyla 1400 metre start yerine doğru geliniyor. Koşunun lideri 5 numaralı Maggie Hawk, fark 4 boya kadar çıktı. 4 numaralı Ice Tea yine ikincilikte. Bir boy geride orta kulvarda 7 numaralı Towards Victory var. Onun 2,5-3 boy kadar gerisinde iç kulvarda 2 numaralı Elavyon, yarım boy geride 6 numaralı Prenses Sibel. 2 boy kadar gerisinde iç kulvarda 3 numaralı King of the South dışında da 1 numaralı Çakırlar sırasıyla 1200 metre start yerine yaklaşılıyor. Fark 3 boy kadar 5 numaralı Maggie Hawk koşunun lideri, içeride 4 numaralı Ice Tea 1 boy kadar geride 7 numaralı Towards Victory. 1,5 boy geride orta kulvarda 6 numaralı Prenses Sibel 2 boy geride. İç kulvarda 2 numaralı Elavyon 1,5 boy geride, orta kulvarda 1 numaralı Çakırlar. Yarım boy gerisinde içeride 3 numaralı King of the South sırasıyla son 800 metreye geliyor safkanlar. Fark 2,5 boy kadar 5 numaralı Maggie Hawk önde, iç kulvarda 4 numaralı Ice Tea dışında 7 numaralı Towards Victory var. 2 boy gerilerinde 2 numaralı Elavyon, hemen dışında 6 numaralı Prenses Sibel. 1,5 boy geride 1 numaralı Çakırlar, yarım boy geride içeride 3 numaralı King of the South sırasıyla son viraja yaklaşılıyor. Fark azaldı. Bir boy kadar 5 numaralı Maggie Hawk önde, 7 numaralı Towards Victory ikinciliğe gidiyor. Bir boy geride içeride 4 numaralı Ice Tea, bir boy geride 6 numaralı Prenses Sibel içinde. 2 numaralı Elavyon 1,5 boy geride 1 numaralı Çakırlar daha sonra içeride 3 numaralı King of the South sırasıyla düzlüğe çıkılmak üzere. 5 numaralı Maggie Hawk önde, 7 numaralı Towards Victory onunla olan farkı azalttı. Şimdi içlerinden de 4 numaralı Ice Tea atak yaptı. Üçlü arasında liderlik mücadelesi var orta kulvarda. 5 numaralı Maggie Hawk yine de lider içeriden. 4 numaralı Ice Tea aradaki farkı azalttı. Şimdi 4 numaralı Ice Tea liderliği almaya çalışıyor. Dışlarından da 7 numaralı Towards Victory'nin atakları var. İçeriden gelen 4 numaralı Ice Tea orta kulvarda 5 numaralı Maggie Hawk dışlarında 7 numaralı Towards Victory mücadelesi devam ediyor. Asfaltta 4 numaralı Ice Tea öne geçti tekrar. 5 numaralı Maggie Hawk'un atakları var. 4 numaralı Ice Tea koşuyu kazanıyor. 5 numaralı Maggie Hawk ikinci, 7 numaralı Towards Victory koşuyu üçüncü olarak tamamladı. 1 numaralı Çakırlar dördüncü, 3 numaralı King of South'ta beşinci oldu. 4 numaralı Ice Tea Saadettin Boyraz'la ikinci koşuyu kazandı.